Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bir sonraki YouTube videomuza. Bir önceki YouTube videomuz zaten ciddi anlamda çok fazla izlendiği için, milyonlar kuyruğa girdiği için dedik ki artık ikinci videomuzu çekmemizin zamanı gelmiştir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hazırlıklarımızı yaptık. Bugün burada daha önce gönder- gönderilen çalışmaların hepsini tekrar ayarladık. Sırasıyla tekrar değerlendirmeye başlayacağız.
Kesinlikle. Mesaj kutularımız doldu taştı. <laughs> Yeni mailler aldık bu video için.
Durum, durum çok ciddi. YouTube'dan falan telefon geldi arkadaşlar. Yani bir videoyu hemen yapın. Bir, bir sonraki videoyu hemen yapın diye e, telefon üstüne telefon. Dolayısıyla dedi ki biz artık oturup şu videoyu yapalım yani.
Kesinlikle.
E, bu arada şu kanala da artık abone olun lütfen. <laughs> Çünkü çok az kişi var. Lütfen abone.
Bu resim sergilerinde olur ya, mükemmel çalışmalar, ellerinize sağlık falan filan.
Ama
<laughs> Çok beğendik ama abone olmuyoruz biz prensip olarak.
evet arkadaşlar, bence
Sanat anlayışımız bu kadar falan. <laughs>
bence abone olun arkadaşlar. Bekliyoruz. Ee, yani işin şakası bir yana tabii şimdi yavaş yavaş yapıyoruz yani bu işi. Ee, bu çalışma değerlendirme işini falan yeni yeni giriştik. Bir süre alacak tabii, bir zaman alacak yani insanların bunu fark etmesi, biraz daha yararlı olduğunu anlayıp hani kanala e, abone olması, gerektiği yerlerde yorum yapması, gerektiği yerlerde daha iyi olabilmesi için fikir anlamında kendi düşüncesini alta yorum olarak bırakması, bunların hepsi zamanla oluşacak olan şeyler. Tabii bunların hepsini biz e, var olan gücümüzle o istikrarı devam ettireceğiz. Zamanla bunların hepsi gerçekleşecek. Ama siz yine tabii üye olmayı e, şey yapın yani düşünün, üye olun, abone olun kanala. E, dolayısıyla bu içeriğimiz bu şekilde devam edecek. Zamanla daha işler falan artacak. Daha güçlü şeylere falan e, ilerleyeceğiz, gideceğiz bakalım. Şimdi e, bugün de yine geçen seferki konseptin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Yine çalışmalarını gönderen arkadaşların hepsinin isimlerini alıp yazıp bir kağıda katlayıp bu e, kutsal fanusun içerisine atıyoruz. Çalışmalar burada hazır. E, rastgele seçip e, ondan sonra kimse bu kişiyi değerlendirmeye başlayacağız. Şimdi o zaman müsaadenizle.
Çok fazla geldiği için kimsenin gönlü kalmasın, haksızlık olmasın diye böyle bir yöntem bulduk. Daha iyisini bulana kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Evet. Al bakalım hemen kimmiş?
Bakalım kimmiş? Elif Çetin. İlk şanslı sanatsever kardeşimiz.
Elif Çetin. Elif Çetin'e bakıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, Elif Çetin çıkmıştı buradaki kuramızda. Ee, şimdi Elif Çetin çalışmalarını değerlendireceğiz. Siz de göreceksiniz ekranda çalışmaları. Ee, Elif Çetin baktığımızda biraz daha böyle illüstratif figürler çiziyor zaten. İlk figürü şu anda öyle. Yani biraz böyle fantastik, biraz böyle illüstratif. Yani hem biraz animasyon bölümüne yakın duruyor ve aslında yüksek ihtimalle de biraz herhalde moda düşünüyorsun Elif.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani figür boylarından hareketlerine falan, kıyafetlere verdiğin detaylardan dolayı ben biraz e, modaya uygun olduğunu düşünüyorum.
Ee, şimdi moda sınavlarında öncelikle bunu söyleyeyim. Yani okulların sınavlarında bu şekilde çizemezsin. Yani çizebilirsin ama biraz böyle illüstratif kaçar. Fazlasıyla illüstratif kaçacağı için biraz daha sınavlarda aslında daha reel insanları, daha realistik figürleri e, görmenizi istiyorlar. Yani bunları portfolyo olarak kullanabilirsin aslında. Normal sınavda sorulan soruları falan normal e, gibi, yani insan boyu, insan ebatı falan, oradaki o bütün değerleri o şekilde değerlendirip figürlerini, giydirmeni falan o şekilde yapıp e, bu tarz hobi olarak yaptığın şeyleri de tabii ki bunlar da çok önemli. Bunları da dosya, yani e, portfolyo olarak değerlendirebileceğin bir dosyaya koyabilirsin.
Hatları çok güçlü, çok temiz çizgilerin var.
Hı hı.
Ben bazen sanatçıları ikiye ayırıyorum. Kimisi böyle çala kalem, çok daha fazla e, detaya takılmadan ilerlemeyi sever. Kimisi de böyle çok temiz e, çizgilerle gözümüzü yormadan aslında e, bize bir şeyler yansıtır.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla o tarafını ben çok sevdim. Çok rahat algılanıyor figür.
<laughs> Leslie rahat durmuyor galiba.
<laughs> Bir yandan Lesin geriliyor ama o yüzden böyle kesile kesile konuşuyorum.
<laughs> Abi bir yandan rahat durmuyor. Şşt, Les ne oluyor?
E, figürleri eğer kendi figürü ise tasarımı çok çok başarılı. E, ama değilse de çizgisi çok temiz. Bence kendi figürlerini çizmek üzerine devam edebilir.
Yani aslında e, imgesel, aynen Ömer'in de dediği gibi bu tarz tatları artık yavaş yavaş imges-, imgesele doğru götürmen lazım.
Evet.
Yani bu tarz kompozisyonlar kurup bunun perspektifini, mekanını, nesnesini, objesini, her şeyini planlayıp uygun olduğu bir alan içerisinde imgesele dökmen gerekiyor. Yani e, bakarak yaptığın bir figür de olabilir tabii, o da şey değil, sorun değil. Ama biraz bakarak biraz da kendi hayalini katman lazım süre içerisinde. Zamanla bu yavaş yavaş tamamen senin hayaline dönüşmeye başlayacak. Hatta bir yerden sonra artık e, bakarak yapmayı istemeyeceksin, yani bunu beğenmeyeceksin. Kendi hayalinden ürettiğin, yaratıcılıkla ortaya koyduğun şeyler daha çok hoşuna gitmeye başlayacak. Dolayısıyla e, eline sağlık. Güzel bir iş. Ben Elif Çetin'i kutlarım.
Kesinlikle ellerine sağlık. Devam et yani.
E, Elif Çetin'in bir sonraki çalışmasına bakalım. Bir çalışması daha var.
Renkli bir çalışması var. Onu çok beğendik.
Evet, aslında birkaç tane çalışman var Elif. Eline sağlık. Güzel çalışmaların, birçok e, çalışmanı göndermişsin bize. Biz e, iki tanesini değerlendirebileceğiz. Diğer insanlara da haksızlık olmasın diye daha kısa tutmaya çalışacağız.
Hı hı.
Bir önceki videomuz biraz uzadı. Birçok kişiye e, şey yapamadık, yorum yapamadık. Dolayısıyla bu sefer biraz daha kısa tutmaya çalışacağız.
Hı hı.
Bir sonraki işine geçiyoruz Elif Çetin'in. Bir sonraki işi renkli bir iş. Neler söylemek istersin Ömer?
Evet. Fotoğraftan çalışmış muhtemelen ama gerçekten o temiz çizgilerin aslında renkte de yansımasını görüyoruz.
Hı hı.
Çok temiz renklerle çalışmış.
Hı hı.
Ya bu tarz fotoğraflarda çalışmak risklidir çünkü biraz eğer bozarsanız o su altındalık hissi gider, onun yerine böyle bambaşka soyut bir mekanda gibi görünür.
Hı hı.
E, o etkiyi çok güzel vermiş bence o temiz çalışmasından dolayı.
Evet, ben de çok beğendim. Yani renkler falan, özellikle ten dokuları, ten renkleri falan eee, şey duruyor ve canlı, cıvıl cıvıl duruyor.
Hı hı. Ve o tenin üzerindeki o yansımalar, onlar da çok önemli.
Evet, suyun yansımaları, güneşin, ışığın yukarıdan falan gelmesi gayet başarılı, güzel duruyor.
Hı hı.
Yani hani ne kadar deneyimin var, eee, ne kadar bir geçmiş üzerine aslında bunları inşa ediyorsun, onları bilmiyoruz ama aslında yaptığın iş eee, gerçekten güzel duruyor yani. Hani özellikle suyun üzerindeki o figürün yansımasının böyle dalgalanması, figürün dalgalarıyla, şey, suyun dalgalarıyla birlikte bence çok güzel, çok başarılı duruyor.
Hı hı.
Eee, sadece biraz detay perspektifine dikkat edebilirsin. Yani yakına, bize doğru gelen el ve kol, en yakındaki o elin şu kısmından itibaren çok ciddi bir detay vermelisin. Yani oradaki belki kolundaki tüylere kadar, elinin dokusu falan böyle. Onları biraz daha güçlü kılmalısın.
Hı hı.
Yani biraz bir makine objektifi mantığıyla düşündüğünde şu yakın plandaki parçayı çok fazla güçlendirip çok fazla detaylandırdığın zaman geri plan biraz daha silik kalmış oluyor.
Hı hı.
Onu yaptığın zaman çok daha güzel bir detay perspektifi yakalamış oluyorsun ve kompozisyon çok daha etkili olmaya başlıyor. Bunu da öneri olarak böyle sunalım sana.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla eline sağlık. Yani bir sonraki çalışmalarını bekliyoruz. Bir sonraki videolarımız için elimizden geleni yaparız. Ee, yine yorumlamaya çalışırız, e, dilimiz döndüğünce. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Kutsal fanusumuzu alıp karıştırıyoruz. Bakalım şanslı arkadaşımız kim? Şuradan rastgele bir arkadaşı seçtim. Şimdi ismine bakacağız. Gamze Bilgili. Bir sonraki arkadaşımız. Gamze Bilgili şu anda ekrandaki dosyadan bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki arkadaşımız Gamze Bilgili'ydi. Ee, arkadaşımızın iki tane çalışmasını, birden fazla çalışma göndermiş zaten. Teşekkür ederiz. Ee, değerlendirmek için iki tane çalışmasını bir renkli bir de kara kalem olarak ayırdık. Şu an onlar üzerinde konuşacağız. Ee, ilki sizin de gördüğünüz gibi bayağı böyle hareketli, devinimli, çok rahat bir figür var. Yani kumaşlar falan böyle havada uçuşuyor. Figürün ifadesi, ellerin o rahat duruşu falan gayet güzel bir figür yapmışsın. İmgeselden mi, hayalden mi bilmiyorum ama bence hani kağıda yerleştirmesi, oran orantısı, figür büyüklüğü, yönü, hareket şeyleri falan bayağı güçlü, güzel duruyor. Sen neler demek istersin Ömer?
Çok güçlü. Yani o, o dinamik bir kompozisyon olmuş. O hareket hissini çok güzel yansıtıyor bence.
Evet, kumaşlar çok güzel uçuşuyor.
Evet. Ya açık koyusu zaten iyi. Anatomisi gayet güzel.
Hı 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 hı.
Belki bu elde, yukarıdaki elde biraz e, detay girilebilir ama o el de yakın olduğu için perspektiften dolayı büyütmüş sanırım.
Evet, ben de öyle düşündüm.
Belki kendi içinde bir oran orantı sorunu çok azalabilir ama onun dışındaki hareket etkisi e, gerçekten güzel.
Hı hı.
Yani o genel anatomik iyiliğe Biraz daha katkı sağlamış diye düşünüyorum.
Evet, ben de aslında benzer düşünceler içerisindeyim. Sadece suratı biraz daha küçülebilir gibi geliyor bana. Yani gövdesine göre değerlendirme yaptığımızda figür, e, figürün suratını bir tık daha küçültebilirsin gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü gövdesine, bacaklarına göre bir e, oran yapmaya çalıştığımızda kafamızda e, suratı biraz büyük geliyor. Daha doğrusu kafasının bütünü biraz büyük geliyor.
Hı hı.
Onu belki biraz küçültebilirsin. Onun dışında ışık yönlerini falan ben de gayet beğendim. Yani bu anatomi bilgisini aslında tek başına bir figürle değil de tek başına bir figür de aslında bir imgesel sayılır sonuçta arkadaşlar ama sen kalabalık kompozisyonlar içerisindeki sınava hazırlanan biriysen kalabalık kompozisyonlar içerisinde bu figürü biraz daha değerlendirip başka figürlerle, başka mekanla, başka nesnelerle hepsini kendi içerisinde oran orantı tadında ayarlarsan senin bu konudaki altyapın zaten daha güçlü olur, daha iyi bir şekilde ileriye doğru gider.
Hı hı.
Dolayısıyla eee, ben tebrik ediyorum arkadaşı.
İnşallah.
Güzel bir eee, iş.
Sağ ol.
E, bu arada arkadaşlar şey yapmanız lazım. Lütfen bir sonraki çalışmalarınızda, yani bir sonraki işleri gönderdiğinizde hangi bölümü istiyorsunuz, e, hobi olarak mı çiziyorsunuz, bunu aslında meslek haline mi dönüştürmüşsünüz?
Hı hı.
Bu tarz konularda biraz bize e, info verebilirseniz biz aslında o bilgilere göre konuşmaya çalışırsak çok daha verimli bilgiler verebiliriz yani.
Hı hı.
Sizi çok daha iyi bir şekilde yönlendirebiliriz aslında. Yani sen şu anda sınava hazırlanan bir insansan e, yani o konuda tamamen o doğrultuda seninle konuşurum veya işte bunu profesyonel anlamda, anlamda mı yapıyorsun ya da e, hobi olarak mı yapıyorsun? Bunları bilirsek çok daha böyle aslında altı dolu yorumlar yapabilme imkanımız olacak.
Hı hı. Kesinlikle. Yani size daha çok faydası olur yorumların. Yoksa biz her türlü resmin üzerine konuşuyoruz.
Aynen öyle.
Ee, ama kendinize de çıkarım yapabilirsiniz yani bu sayede.
Eline sağlık. Tebrikler. Bir sonraki işlerini bir sonraki videolar için bekliyoruz o zaman.
Hı hı.
Bir sonraki işine gidiyoruz. İki tane işini değerlendireceğiz.
Renkli olan bir çalışması daha var.
Evet, renkli olan e, çalışma. Sulu boya bu da e, muhtemelen reprodüksiyon veya fotoğraftan falan çalışmışsın ki sulu boyayı çok etkili kullanıyor bence.
Hı hı.
Özellikle portrede kıvrımlar falan iyi duruyor.
Çok güzel. Evet evet. Ee, kara kalemdeki o detayları burada biraz azalmış.
Hı hı.
Eğer o kara kalemdeki detayları buraya taşırsa, renklendirmeyle güçlendirirse onu çok daha etkili bir yere gider diye düşünüyorum ben.
Hı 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 hı.
E, bu muhtemelen e, hep tekrarladığımız o sık çalışmayla ilgilidir. Kara kalemi çok daha fazla çalışmışsındır.
Doğru.
E, ama sulu boyada daha seyrek çalışıyorsundur. Bunun üzerine devam ettikçe de o kara kalemdeki detaylar buraya eklendikçe çok daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum.
Aynen, aynen evet güzel duruyor. Yani o detaylar eklenirse biraz daha güçlü gösterebilecek diye.
Portrede mesela daha çok detay var aslında.
Portre çok iyi.
Belki biraz etrafa yayılabilir. Yani bu zaman içinde zaten aslında olacak bir şey. Sen ne kadar sık yaparsın tamamen onunla alakalı.
Hı hı. Evet, yani ben de benzer şeyleri düşünüyorum. Sadece yine biraz e, ben arkadaşlar sürekli bu hani üniversite hazırlık mantığında falan e, bir yöntemle baktığım için, öyle bir perspektifle baktığım için yine ben hani işte detay perspektifi, ton perspektifi gibi şeylere falan değinmek istiyorum. Yani yakın planda yine bize doğru gelen ayakları biraz daha büyüyebilir ve ayaklarındaki detaylar biraz daha güçlü durabilir.
Hı hı.
Yani daha canlı renkler kullanman gerekiyor. Yakın planı biraz daha canlandırıp ön plana çıkarmak için.
Ee, onun dışında Ömer'in de dediği gibi portre kısmı falan gerçekten çok başarılı, çok tatlı duruyor. Yani çocuk portresini e, koruyup böyle iyi bir tada, yani bu yaştaki bir çocuğa falan bağlamak bazen zor oluyor. Çünkü böyle küçük insan gibi oluyor. Yani veya ağzı yüzü falan kayıyor.
Evet.
Yani çocuk özellikle biraz böyle tebessüm yapıyor, yapıyorken bu tarz şeyleri yapmak zor ama e, sen ciddi anlamda güzel bağlamışsın aslında. Sadece o detay konusunda falan yani belki de biraz böyle hani illüstratif bırakmak istiyorsundur. Tabii ki ona saygımız var ama istersen biraz daha detayını arttırabilirsin, daha güçlü durabilir. Yani bunu kara kalemle de aslında karışık teknik mantığında düşünüp yakın planları o şekilde de güçlendirebilirsin. Ee, onun dışında bence çok güzel bir iş. Eline sağlık.
Gayet güzel.
Bir sonraki videolarımızda o zaman e, yeni işlerinle görüşmek dileğiyle.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
İyi günler.